Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizler biraz oyun oynayacağız.
Yağlı cildim için yıllardır.
Arkadaşlar biraz oyun oynayacağız. Sonradan da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler sohbet ve oyun oynayacağız bu gece. Biraz kişi. Evet arkadaşlar.
Sıfır sekiz.
Sıfır. O zaman haksız. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir kişi var zaten. Arkadaşlar bu sohbet yayını ve
Ben işte benim
sohbet yayını ve e, şey yayını. Sizlerle sohbet edeceğiz ve oyunlar oynayacağız.
Canlıya gelen.
Sonra o kadar seslen. Hayır o değil. Ya ver ver ver. Ver.
İnternet içinde
Başa sarmam lazım kanalı. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Oyunlar oynayacağız sizlerle birlikte. Bayağı fazla bir kişiyiz arkadaşlar. Tamam. Soya Kong diye biri geldi. Hoş geldiniz. İnşallah. Şu Blue Team'e girmek istiyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bayağı bir fazla kişiyiz gördüğünüz gibi. üç dakikada bayağı bir toparlandık. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Şurada bir tane var, bunu alalım.
Pompalı var şu an elimde. Arkadaşlar e, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Bayağı bir fazla kişiyiz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. İki kişi oldu. Önceki şey yok. Şimdi ne oynasak? Arkadaşlar ben de şu an bir dört kişi baskın atalım. Mükemmel fikir bu arada. Dört kişi baskın arkadaşlar. Dört kişiyiz şu an. Şu an herkes eline telefonu alabilir mi? Şu an herkes eline telefonu alabilir mi? Herkes eline telefonu alsın. Ha, canlı yayın açsın. Benim söylediğim kanaldaki arkadaşlar.
Benim telefonumda canlı.
E, tam konuşabilirsin. Ha? Tamam. E şimdi arkadaşlar canlı diyorum. Şu an az izlenen insanlar arıyorum. Minecraft S M P'de e, takılmaca falan bu şekilde yayınlar olabilir. Siz telefonlarınızı açtınız mı arkadaşlar?
Tam dur, arkadaşımı arıyorum, bir dakika.
Telefonlarınızdan canlı yayın açın. Hı. Baskın atacağız iki kişi. Bence mükemmel. En az izlenen kişi şu an iki yüz izleniyor. Ve Koston yani Minecraft yayıncısı. Hemen canlıya tıklıyorum. Başka canlı yayında olan elli kişi izleyen biri var. Minecraft Cat Adventure ama bu çok şey. Ee, böyle tam böyle Türk olması lazım ki bizim dilimizi anlasın. Minecraft S M P'de yayın falan olabilir arkadaşlar. altı kişiyiz. Arkadaşlar e, şey yapacağız şimdi. Birine baskın atacağız. Baskın atacağımız kişiyi seçiyoruz.
Kim?
E, bakalım e, kime e, baskın atsak arkadaşlar. Tekrar baktım. Tekrar insan yok şu an. Bakalım arkadaşlar. Baskın atacak kimleri bulacağım. Az önce elli kişiler. Çok fazla izleniyor ama. yirmi beş kullanıcı izliyor. Benimle ders çalış. E, ama şu an ders çalışma şeyinde olmuyoruz. Herkes şu an canlı yayında değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar e, en iyi şey şu an Koston gibi.
Bardak şey Allah çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Koston diye bir yayıncımız var burada.
Ne ya?
Hemen arkadaşlar size de göstereyim. Arkadaşlar herkes şunu yazıyor. Koston diye YouTube'a yazsın. Bakın şu kanal, bu kanala gidiyorsunuz. Aboneniz oluyorsunuz hemen arkadaşlar. Zaten bayağı fazla abonesi olan bir kanal değil. Biliyorum zaten bu kanalı. Herkes buradan yorum yapacak, tamam mı arkadaşlar? Baskın diye ama şu an değil. Ben size söylediğim anda bir anda baskın atacağız. Ee, şu şekilde arkadaşlar.
Canlı yayın. Dur bak.
Ee, sesini biraz açalım.
Bunun devamı gelirse bütün maç için. Yusuf Kalkan'ı ee, on bir lira daha göndermiş.
Arkadaşlar baskın atacağız. üçten geriye saydığımda arkadaşlar üçten geriye saydığımda e,
Teşekkür ederim Yusuf Kalkan. Kesene bereket.
La bu değil mi?
Allah. Çok mutlu lan.
üç iki bir arkadaşlar
Abi hiç bulun bulunma bir
Baskın
arkadaşlar şu an yeni
şey yok abi.
yazacağız. Ne yazacağız?
gelenler
Ne yazacağız? Ne yazacağız?
Abi ben bir şey içinde hayvanlar yok değil mi lan içeride? İçeri su kaçmıyor.
Untep yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar Untep yedi yüz yetmiş yedi baskın yazacağız.
Sen içeride su kaçarsa büyük ihtimalle boğuldu abi o balık.
Ee, Untep yedi yüz yetmiş yedi baskın şu an değil, birazdan.
Ne varsa evin içinde boğuldu büyük ihtimalle.
Bayağı bize okur muhtemelen ama e, çok küçük bir kanal zaten.
Ama içerisinde bir hayvan yoktu ya. Baktım şimdi ben.
Çok fazla baskın olmayacak. Bir anda beş kişi artacak sadece.
Ben yanında durup kontrol ettim çünkü ne vardı ne yoktu diye.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Baskın atıyoruz e, şu an.
Bir şey yoktu en son.
Baskın için e, şunu al.
Ne? Aldım.
E, baskın için ben diğer telefonu da getiriyorum arkadaşlar.
Bir saniye.
O telefonda çünkü şey var.
Baskın yaz.
Baskın Untep yedi yüz yetmiş yedi baskın. Daha yazma. Kimse göndermesin.
Ben dur tutamam şu an. Çok,
Ya, gelenler bir şeyler yazabilir mi?
çok uğraştırıcı.
Please. Çünkü iki saattir burada bekliyorum.
Gönlüm valla ne, ne kadar şey işler uğraşıyoruz böyle biz.
Yorum yazmanız gerekiyor.
Ama sırf şu için var ya şey alacağım, abi, şey alacağım ben.
Ya telefonu şurada var. Herkes telefonda mı şu an?
Şu işle daha az uğraşmak için.
Arkadaşlar baskın atacağız şimdi. Herkes iyi dinlerse.
Şey alacağım. Ne olur
De, e, Untep yazmayın hemen.
Yok geri gel.
Sadece hazırda durun. Untep yedi yüz yetmiş yedi küçük harflerle yazın.
Valla kaç dakika yayındayız bilmiyorum ama bakarım ben. Ee, şu an tam üç saat olmuş şu an kaç dakika?
Untep yedi yüz yetmiş yedi baskın.
İki yayında ne oluyor?
Arkadaşlar hazır mısınız? Untep yedi yüz yetmiş yedi baskın yazdınız mı?
Baskını şöyle yazdım, olur mu?
Baskını büyük yazmayın. Baskını baskın büyük yazın bence de aynen. Baskın.
Sildirdin bana.
Baskın.
Şöyle göstereyim. Göstereyim mi?
Şu an aa drop ediyor lan.
Tamam. Kopyalayalım. Bir taraftan da açacağım.
Abi drop girdi yine oha.
Kanalımıza bakar mı? üç iki bir deyince gönderiyoruz.
Abi drop giriyor yine. Hayır.
üç. Durun. Şu yazıyı şey yapayım.
Baskını böyle yazıyoruz.
İyice olmasın abi hayır. Hayır.
Baskın yazmayı.
Büyük harfleri
Abi ne